Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni hanker görüntüleri ve yepyeni Hande Erçel'in ve Kerem Bursin'in paylaşımlarını bir araya topladık. Herkes çiftimizi çok özledi. Birkaç gündür hiçbir paylaşım gelmiyordu. Ve tabii ki Kerem Bursin'in İtalya'daki programına da çok az kaldı. Program yayınlanır yayınlanmaz ilk kareleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü birbirinden güzel görüntüler yayınlandı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.